Bu ülkede suçluları yakalayıp yargılamak suç mu? Ayrılmaz ikili. Suç ve ceza. Adaletin gereği, suçun olduğu yerde ceza olmazsa adalet terazisi şaşar. Suç işlemek meşrulaşır ve önü alınamaz bir hale gelir. Dışarıdan bakıldığında dini bir cemaat yapılanması olarak, FETÖ'nün aslında Türkiye üzerinde sinsi planı olan Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarına hizmet eden bir yapılanma olduğu yıllar sonra ortaya çıktı. Askeri darbe yapıp mutlu sona ulaşmayı beklerken, kendileri darbe yiyip hüsrana uğrayanlardan oldular. Ne yazık ki, bunca gerçek ortaya çıkmasına rağmen, hala uyuşmuş beyinleri aslına dönmeyen zavallılar var. Ki, yarın bir gün şartlar değişip, yani AK Parti ve R T'ye gidip, kendilerine yeniden filizlenme imkanı bulsalar, korkak ve sinsice gizledikleri kafalarını ortaya çıkaracaklar. İşte, ülkemiz içinde paralel bir devlet yapılanmasına giden bu yapıyı ortaya çıkarıp, durun, yeter artık deyip vatanı, milleti için canını ortaya koyan Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'a yüklendiler. Onları ordu, emniyet, yargı ve diğer kurumlardan temizlediği için, kontrollü, anlaşmalı darbe diyecek kadar sulandırıp alçaldılar. Hatta iktidara gelirlerse, onları tekrar devlet kademelerine yerleştireceklerini bile vaat ettiler. Meğer, ülkeyi felakete sürükleyen böylesine derin bir yapıyı ortaya çıkarıp yargılamak suçmuş bu zihniyete göre. Her şey çok güzel olacak gibi süslü sözlerle adeta cennet vaat ederek, iki defa İ B B Belediyesi'ni alan C H P'li İmamoğlu'nun İstanbul'u getirdiği noktaya hep birlikte şahit olduk. Kendisi ve ekibi, asrın belediye vurgunu olarak tarihe geçecek iddialarla yargılanıyorlar. Belgelerle ortaya çıkarılan yolsuzluklar, belki de Türkiye'nin bütçe açığını kapatacak rakamlarda. Durum böyleyken, hırsızıma dokunma dercesine halkı sokağa dökmeler, yargıya, hükümete parmak sallamalar, Atatürk'e sığınmalar, iş başında yakalanmış hırsız misali bağırıp çağırmalar. Nedir telaşınız? Bir durum bakalım da, yargı önüne gelen dosyalardaki belge ve belgeye göre işini yapıp kararını versin. Ekrem İmamoğlu'nun usulsüz diplomasının iptaliyle gündeme gelen sahte diploma olayı, Türkiye gündemini yeniden sarsmaya devam ediyor. Bu işler bu kadar ayağa düşmemeliydi. Yükseköğretim Kurulu ve üniversitelerle işbirliği yaparak, geriye dönük olarak tüm diplomalar yıl yıl incelenmeli, sahtesi gerçeği ayrılmalıdır. Kimlerin bu işlerde parmağı varsa, yargı önüne çıkarılarak hesabı sorulmalıdır. Hiçbir suç, yapanın yanına kar kalmamalı, temiz eller operasyonları hız kesmeden devam etmelidir. Bu pisliklerin ortaya çıkarılmasında katkısı olan herkese teşekkürlerimizi sunarız.